Merhaba arkadaşlar. Ee, size bahsettiğim sorguyu yazdım. Bir on beş yirmi dakikamı falan aldı. Şimdi e, bunu diyagram üzerinde göstermem daha mantıklı olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Nerede benim sorgum? Şurada. Şu sorgumu şöyle pencerenin yanından çıkarayım ve şunu açalım. Şimdi bakın arkadaşlar, hangi tablolar? Ürünler, satışlar, ürün satışlar, kategoriler ve adisyonlar. Yani dört tablo. Şöyle bir kalsın. Ürünler, satışlar, adisyonlar ve diğeri neydi? Kategoriler, yani şurası. Şimdi şunları biraz daha şöyle çekeyim, göstereyim. Aslında bir de hesap ödemeler var. Evet, şu. Tam ortaya alırsam daha güzel olacak. Şöyle bakın arkadaşlar, göstereyim. Neden böyle yaptık onu da anlamanız açısından. Şimdi benim kategorilerden ürünlere gittim. Ürünlerden satışlara gittim. Çünkü ben kategorilerden satışlara gidemem. Satışlardan adisyonlara gittim. Adisyonlardan da bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Cancel. Adisyonlardan da hesap ödemelerine gittim. Çünkü benim amacım hesap ödemelerindeki belli adisyonları bulmak. Ama bunu nereden buluyorum? Ürünlerden buluyorum arkadaşlar. Yani benim ürünleri bulabilmem lazım ki ben gidip ee, şey yapayım. Hesap ödemelerindeki iki tarih arasındaki ürünleri listeleyebileyim. Bu şekilde. Çünkü ben hesap ödemelerinde adisyon I D tutuyorum. Ürün I D tutmuyorum. Ürün I D'lerini nerede tutuyorum? Satışlarda tutuyorum. Satışları nerede tutuyorum? Adisyonlarda tutuyorum. Yani toplam adisyonlarda. Yani aslında bakın arkadaşlar, bir tablodan beşinci tabloya vardım. O şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki yapmayı planladığım da buydu zaten. Şimdi ürün adını aldım. Satışlardaki adedi aldım. Yani bana iki tane bilgi dönecek. Ardından bunları inner join ile birleştirdim. Şuraya kadar hep inner join. Yani arada bir fark yok. Şimdi şurası önemli. Convert date time tarih. Git diyorum ki tarih sütunundaki gelen bilgiyi, yani e, sana dönecek bilgiyi de, çevir diyorum. Eşleştir diyorum. Şimdi nasıl eşleştirecek? Between operatörüyle şu şu tarihler arasında şu üçedeki varsa bana bunları grup şeklinde ver diyorum. Group by'la. Yani şöyle arkadaşlar. Ben buraya bir bitiş, bir de başlangıç değeri göndereceğim. Bunu short time ile çevireceğim. Ee, ardından gidip hesap ödemelerdeki tarih sütununa bakacak ve ardından bana şu iki bilgi döndürecek. Olay bu. Şimdi ben bu iki bilgiyi alıyorum. Yani daha doğrusu bu sorgumu alıyorum. Ee, şuraya yapıştırıyorum. Şöyle yapalım. Evet. Silelim şöyle.
Ve şöyle daha düzenli hale getirelim. Şunu biraz, tamam. Son düzenlemelerimizi yapalım. Şurayı da çağıralım şöyle. Ve ardından, pardon, sildim. Şöyle. Şurayı da şöyle ittirelim biraz. Yapamıyoruz. Şimdi iki tane parametre göndereceğim demiştim. Bir başlangıç, bir de bitiş. Başlangıç değeri, yani şuraya iki tane parametre alacağım. Ee, şu başlangıcı şuraya alalım. Bunu aynısından kopyalayalım. Ve şuraya da bir tane bitiş yollayacağız. Yapalım. Ardından şuraya e, başlangıç başlangıç nokta value'sunu git al diyorum. Sonra short time string diyorum. Date string. Şimdi aynısını şuraya da yapalım. Şunun aynısını alalım şöyle. Şuraya da ne gelecek? Bitiş. Bunu da aktardık. Şurada bir virgül falan. Şurasını int yapmışız. Varchar yapalım. Aynısını şuraya bakalım doğru yazdık mı? Yazmamışız. Aynısını şuraya için de kopyalayalım. Bakalım. Tamam. Şimdi ürünleri listele dedik. Şurada sayacımız var. Ve şuraya int sonuç eşittir sıfır ve şurada return döndürelim. Return ile sonucu döndürelim. Ee, sonuç bize kızdı. Neden? Int türüne döndürüyoruz. Bize kızmaması lazım. Hmm. Bilemedim. Şimdi birazdan bakarız. Şurada hatamız var mı? Bize ne geliyor? Bir kere ürün ad. Tamam. Ve ne geliyor? Adedi. Yani şu. Yani bize iki tane bilgi geliyor. Yani şunlara ihtiyacımız yok demek oluyor. Silelim. Buna da, bunları da silelim. Bağlantımızı açtık, kapattık. Verimizi okuduk. Return sonuç sıfır demişiz. Okudu, okudu. Yani burada biz ama e, void yapmamız gerekiyor ki Öyle midir? Evet, bizim void yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani e, biz burada bilgi döndürmemize gerek yok yine. Sadece veri dolduruyoruz. Hani bir sonucunda bir şey almıyoruz. O yüzden sadece bunu yapmamız yeterli. Execute, e, execute reader'la da verimizi okuduk. Bu kadar. Tamamdır. E, bu derste ne yaptık arkadaşlar? İstatistikleri gördük. Bir sonraki dersimizde yine istatistiklerle devam edeceğiz. Eee